İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Bugün yine sizlerle beraberim ve konumuz salah ve sevap. Salah bulmak, iyi amaçlar elde etmek, her türlü negatif olaylardan arınmak ve sağlığa, mutluluğa kavuşmak anlamına gelir. İnsan bazı kötü olaylarla karşılaşır ve bunlarla mücadele sonucu iyiye kavuşur ve kötü durumlardan da arınır. Bu aynı denizdeki şiddetli fırtına sonrası denizin durulmasına benzer. İnsan bu tür çalkalanmaları görmezse o sakin denizin tadını çıkaramaz ve ne kadar mutlu biri olduğunun farkına varamaz. Mutluluk her zaman bir mücadelenin veya sıkıntı günlerin sonunda insanı gelir bulur genellikle. Önemli olan o sıkıntılı günlerde gereksiz kedere kapılmamaktır. Sabırla olayların geçip gitmesini ve her şeyin tekrar durulmasını beklemektir. Bu bekleme sürecinde eğer sabırlı davranılırsa ve her şeyin sonunda iyi olacağına inanılırsa o zaman olaylarda kişiye o kadar az hasar verir. Zira bedenimiz bize emanettir. Ona iyi bakmamız gerekir, onu iyi tutmamız gerekir. Bedeni sağlıklı tuttuğumuzda başkalarına daha çok yardım etme imkanımız doğar ve yardım ettikçe ruh sağlığımız da daha iyiye gider. Zira yardım etmek, başkasına yararlı olmak insan ruhunun gıdasıdır. Ne yazık ki bu dünyada tam tersi düşünülür. Aldıkça mutluluk artar gibi gelir. Halbuki aldığımız oranda vermeyi bilmezsek büyük bir manevi yükün altına gireriz ve o da bizi şuur altı harap eder. Bu nedenle en büyük sevap kişinin kendi sağlığını koruması ve sağlıklı bir bedenle de diğerlerine yardımcı olmasıdır. O yüzden diyelim ki Allah'ım hepimizi salah ve sevaptan yoksun bırakmasın. Bu yazıyı 28 Ocak 2007'de almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.